Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta oynayacağız. Daha çok istiyorsanız like atarsanız alabilirsiniz. İyi seyirler. Minecraft'ta maps kuruluşu yapacağız. Ama bakalım nasıl maps kuruluşu yapacağız. Çok belli değil. Ne yapalım? Modlu yapalım. Mod. Arkadaşlar bunu yükleyin, bence çok güzel. Mod. Lucky Block gerçekten. Bu da güzel. Dropper. İnternet çok şey. Bakalım bir tanesini yapalım. Bak bunu yapabiliriz. Yok bu arena. Yanına bakalım buna. Bakalım yine. Bakalım ne yapabiliriz? Bunu yapalım. Bakalım ne olacak? Bir tane yapalım işte. Açılsınlar arkadaşlar. Bunu yapalım. Derleyelim. Bakalım. Siz reklam. Hayır. Bakalım indirelim şimdi. Arkadaşlar hatta Hunger Games'e girelim. Giriyor bakalım, kayıt durdu. Arkadaşlar. Bakalım. Hemen.
Bakalım. Arkadaşlar 16.0 benimki zar açılıyor. Tamam, hemen girelim. Havladı vallahi. Arkadaşlar sizi bekletmek de istemiyorum ama hemen açılıyor işte. Tamam. Bakalım ne olacak. Yanımda boş birisi var. Kız geldi. Bakalım ne olacak. Thanks. West fresh type trade. Level level level. Bakalım ne olacak şimdi. Hadi. Kesin öleceğim. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. Burak alabilir mi? Merhaba, nasılsınız? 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 Hadi bakalım. Hadi başla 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 başla. Başla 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 başla. Arkadaşlar daha çok videoda Hunger Games serisi çekebilirim. İyi seyirler dilerim de. Bu videoya like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın bana. Like atarak daha çok büyütebilirsiniz kanalımı ve abone olarak. İyi seyirler daha çok. Hadi. Eşhedü en la illallah. Erkeklerin tek vazifesi kaçmak değildir bence. Vallahi bir tanesinde şey var. Kaç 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 kaç. Şey bile alamadım. Gel sen. Gittin kız. Ne yapıyorsun lan sen?
Ama <laughs> Diamond. Arkadaşlar diamond. Diamond. Bir tane daha diamond bulursak iyi arkadaşlar vallahi ya. Hemen 2 dakikada diamond kılıç. Amma ballı çıktık arkadaşlar. Amma ballı çıktık. Arkadaşlar bayağı diamond çıktı bana. Şunu alayım. Arkadaşlar 3 tane diamond. Beni alan yaşadı vallahi. Beni alan arkadaşlar yaşadı. Arkadaşlar yarışıyorum, odamdayım. Salonda olsam düşmem de. Çünkü babam uyuyor pazar diye. Zaten zar zor çekebiliyorum video. Çünkü pazar. Babamdan izin alarak çekiyorum arkadaşlar. Beni öldüren var ya yaşadı. Ama tabii tabii. Çünkü bu oyunu kazanmaya niyetliyim. Aa, orada şey varmış. Neden görmedim ben? Hala lapis lazuli çıkıyor. Ben neden aldım bunu? Arkadaşlar bir atlık bulursak var ya, ne güzel olur. Bazen tuzağa düşüyor. Öldüm. Arkadaşlar bir video izledim. 3 yaşındaki çocuğa Minecraft oynatırlarsa çocuk resmen noob. Noob ötesi. Çocuk. Selim dededen bile noob. O kadar yani diyeyim. Bakalım 3 tane diamond'umuz oldu. Bir tane çubuk olsak iyi olacak. Kendime belki kazma yapayım. Çok farkla yaramıyor da. Aha adam var. Ben aldım ama. Canım canım. Bence şu evde bir sandık var arkadaşlar. Üşüyorum da.
Bir tane. Kesin burada iki tane, bir tane sandık var. Bak dedim, orada bir tane sandık var dedim. Yes. Ah. Arkadaşlar olmadı ya. Baştan yine girelim, iyi olur. Daha çok sonra gerçekten olur. Arkadaşlar İleri Tuş kanalına, Değişik Oyunlar kanalına abone olmayı unutmayın. Bir tane şeyim var. Arkadaşlar Lucky Block serisi gelmesini istiyorsanız arkadaşlarımla like atmayı unutmayın ve abone olmayı. Atarım. Ne oluyor? Arkadaşlar gerçekten sıkıntı olabiliyor. Çok sıkıntı oluyor. Şimdi ev varsa, Sky varsa girelim bakalım. Locked diyor ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar bekletiyorum ama.